J'aiguise mes sens dans tous les sens interdits. J'entends tout ce qu'il faut.
Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve Bir Ece'ye hoş geldiniz. Bugün her evde bulunabilecek malzemelerle yapılabilecek doğal yüz maskeleri hazırladım. 3 cilt tipi için hazırladım. Kuru ciltler, hassas ciltler ve yağlı karma ciltler olmak üzere normal ciltler ihtiyaçlarına göre bu üç maskeden birini tercih edebilirler. Sonuçta cilt normal olsa da arada sırada ne bileyim birazcık kuruyabiliyor, birazcık yağlanabiliyor mevsimsel geçişlere göre. Neyse, ben lafı uzatmıyorum. Hemen videoya başlıyorum. İlk olarak yüzümü maskelere hazırlayacağım. Bir güzel temizleyeceğim ki bu sayede maskelerden çok daha iyi verim alabileyim. Bunun için Rival de Loop'un şöyle bir yüz temizleme fırçası var. Onu kullanacağım. Kullanırken de size biraz izlenimlerimden bahsedeceğim. Yüzümü ıslattım. Şu yüz temizleme fırçasının ucunu ıslattım. Bunu takıyorum. Sonra da Rival de Loop'un Clean and Care yüz yıkama jelinden bir parça alacağım. Fazla almıyorum çünkü zaten fırça yayılmasına bayağı yardımcı oluyor. Çok fazla kullanmaya gerek kalmıyor. Oldukça yumuşak bir fırçası var. Ben hassas ciltler için olan fırçasını kullanıyorum. Fırça gibi hissettirmiyor pek. Daha ziyade titreşen bir sünger gibi, bayağı yumuşak. Ama gerçi ben baskı da uygulamıyorum tabii cildime. Sadece şu şekilde böyle dokunduruyorum. Biraz bastırsam o zaman fırça gibi gelmeye başlıyor yani. O yüzden siz kullanacaksanız sadece dokundurun. Zaten o kadarı bile yeterli yani temizlemesi için. Bir de böyle aynı noktada çok fazla da tutmamaya çalışıyorum. Sürekli gezdiriyorum. Bu sayede tahriş etme gibi bir ihtimal de kalmıyor. Bu arada ıslatırken mutlaka fırçayı çıkarın şu şekilde. Çünkü cihaz su geçirmez değil. Cihazın içine su kaçarsa bozulabilir. O yüzden ben hep böyle fırçayı ayrı çıkarıyorum. Yıkıyorum. Sonra kurumaya bırakıyorum. Her uygulamadan sonra yıkamak gerekiyor. Yüzünüzde bir dakikadan fazla gezdirmeyin bence. Baskı uygulamadan hafifçe 30 saniye falan kullandığınızda hem daha berrak, daha pürüzsüz bir cilt veriyor hem de masaj etkisi yapıyor. Yüzü rahatlatıyor. Belki bilmiyorum, uzun vadede kan dolaşımını arttırdığı için başka yararları da vardır. Ben böyle çok fazla oturmayayım. Gideyim yüzümü yıkayayım, geleyim hemen maskeye başlayalım. Şu an maskelerimize hazırız. Hemen kuru cilt maskesiyle başlıyorum.
Burada hem yoğurdun hem de muzun çok güçlü nemlendirme özelliği var. O yüzden kuru ciltlere deva olabilecek bir maske diyebiliriz. Yalnız bu maskeleri tek kullanımlık yapmanızı öneririm. Yani bakmayın siz ben böyle bol bol yaptım ki kamera karşısında rahat görünsün diye. Ama yani bunlar çok duracak şeyler değil. Dolapta bile olsa duracak şeyler değil ki. Haftada bir yapılacak şeyler bunlar. Bir hafta dolapta durması düşünülemez bile. Fazla yapmayın ki ziyan olmasın. <laughs> Aile ekonomisi mesajı vermem de. <laughs> Evet, maskemi dolaptan çıkardım. Birazcık serinledi. Şimdi bu şekilde bir makyaj pamuğuyla tüm yüzümü uygulayacağım. Ben içinde en ufak bir şeker bulunduran maskeyi bile 5 dakikadan fazla tutamıyorum yüzümde. Bunun sebebi bir süre sonra kızarmaya başlıyor cildim, kaşınmaya başlıyor. Yani doğal bir ürün olması fark etmiyor. Mesela bunun içinde süt olduğu için ben belli bir süre sonra ufak ufak kaşınmaya başlayacağım. O yüzden 5 dakikayı geçmemeye çalışıyorum ki yani cildime bakım yapayım derken bu sefer tam tersi iyice alerji olmasın, kötü bir şey olmasın. İlk uyguladığımda bir şey yok ama cildimde dediğim gibi biraz uzun süre tuttuğum zaman rahatsız olmaya başlıyor cildim. Size de tavsiyem önce ufak bir yerde uygulayın. Baktınız ki sizde de böyle bir tepki veriyor. Hemen yıkayın ve o süre zarfında kullanın sadece. Ya da yüzünüzü sürdünüz, denemeye üşendiniz. <laughs> Baktınız ki kaşıntı yapıyor. Hemen yıkayın. Kurumasını beklerken size biraz da bu maskenin özelliklerinden bahsedeyim. Daha ziyade hassas ciltler için bir maske. Rahatlatıyor. Cildinizde böyle ufak tefek kızarıklıklar oluşuyorsa, daha rahatlamış bir cilt istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Bu maske tam da ona uygun. Çok hafif bir maske zaten. Evet, hafiften kurumaya başladı. Artık yıkayacağım.
Bunu da kuruyana kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Ama dediğim gibi burada şeker oranı birazcık daha fazla olduğu için bu maskede daha hızlı kaşınabilirsiniz. <laughs> Sürekli hatırlatıp duruyorum. Ama bunun sebebi aslında doğal diye bazı şeyleri insanların kullanması ama aslında doğal bile olsa zarar verebilecek olması. Yani doğal diye illa cildiniz her şeyi kabul edecek diye bir şey yok. Mesela ben saç diplerime kesinlikle yağ süremem ama başka bir insanda harikalar yaratıyor. Ne bileyim, kepeğini bitiriyor, saç çıkarıyor, bir şey oluyor. Ben sürüyorum, böyle elimde kalıyor saçlar. Cildinizin karakterine uygun şeyler yapmaya çalışın ki sonradan daha kötü sonuçlarla karşılaşmayın yani. Bu maskede limon cildinizin yağ dengesini düzenliyor. Bal da limonun yüzünüzü kurutmasını engelliyor bir yandan nemlendirerek. Bu sebeple yağlı ciltler için oldukça güzel bir maske. Haftada bir kez falan uygulamanızı öneririm. Ve maske uygulaması bittikten sonra yüzümüzü yıkadıktan sonra nemlendiriciyle bakımımızı sonlandırıyoruz. Nemlendirici olarak Rival de Loop'un Hydro nemlendirici jelini kullanıyorum. Bu oldukça hızlı emilen formülde. Yani zaten jeller biliyorsunuz böyle oluyor gerçi. Çabuk emiliyorlar. Aheste davranmadan hemen hızlıca dağıtın jeli. Zaten çok hızlı dağılıyor. Mesela şu an benim tamamıyla emildi. Dağıtacak hiçbir şey kalmadı yani. Emildikten sonra ilk etapta çok yapışkan hissettiriyor. Görebiliyorsunuz da zaten yapışkan hissettirdiğini. Fakat bu yaklaşık bir dakika sürüyor. Bir dakika sonra hiçbir şey kalmıyor. Tamamıyla sanki hiç nemlendirici uygulamamışsınız gibi yapışkan olmayan, kuru, işte üstüne makyaj uygulamaya müsait bir cilt ortaya çıkarıyor ki ben bu özelliğini çok seviyorum. Çünkü nemlendiricinin yüzümde kalmasına garez oluyorum. Hemen emilmesini istiyorum ki bir an önce makyajıma geçebileyim. Zaten emilmediği zaman, nemlendirici yüzümde kaldığı zaman sonra makyajı da kusturabiliyor. O yüzden hemen emilmesi güzel oluyor. Mesela şu an yapışkanlığı azalmaya başladı. Birazdan tamamıyla emildiğinde her türlü uygulamaya hazır bir şekilde kalacak. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.